Sen varken de aradım seni. Yokluğunda olduğu gibi. Belki seversin diye çözmeye çalıştım bu bendeki seni. Karanlıkta aradım seni korkmadan. Soğuk kaldırımlarda aradım bıkmadan. Artık bıktım. Yokluğunda soruyorum seni her tanıdığından. Sensizliği kaldıramam bilirsin. Bilirsin de neredesin? Sen şu yarama tek çaremsin. Sen her gün ağlattığın yüreğimsin. Bak işte bu satırları senle doldurdum. Her geçene seni sordum. Hiçbir şeyden değil de bir sensizlikten yoruldum bebeğim. Artık kalbime adını koydum. Yasak aşkım. Seni anlamak isterdim. Daha daha ama kalemim yazmadı. Kağıdımda yer kalmadı. Sana olan sevgim o kadar büyük ki hiç kimse anlayamadı. Yolların hepsi ayırıyordu bizi. Seçme hakkım olsa ne olur? Severken seni bu kadar ayırıyor bizi bu yollar. İmkansız aşklar mı bu kadar büyük olur sevgili? Bu kadar sevdim işte seni. Dönme geri. Bir gülüş, biraz sevgi istedim. Sen sevmedin ama ben delice sevdim. Ah sevgili, gelme geri. Öldürdün şu kalbi. Unutur muyum ki yıllar geçse de seni? Özledim desem de gelme artık geri. Bittin benim için serseri.